Koronadan kolonya kullanıyoruz. Kolonyalar da fiyatı uçtu. Eskiden 8 liraya aldığımız kolonya şimdi 25-30 lira, internette 50 liradır.
Koronadan korunmak için mümkün olduğu kadarıyla toplu alanlara bulunmamaya çalışıyoruz. El ele tutuşmamaya çalışıyoruz. Yani tokalaşmamaya çalışıyoruz. Ellerimizi sabunlu suyla yıkıyoruz. Kolonyayla elimizi temizliyoruz. Hükümetin aldığı kararları da ben yerinde buluyorum. İnşallah yakın zamanda hem ülkemizi hem tüm dünyayı terk eder bu virüs.
Abdest alıyoruz. <laughs> Abdest daha güzel bence.
Fatura ödeme noktası hizmeti veriyorum burada. Günde yaklaşık 20-30 kişi gelince mecburen artık paraları alabilmek için, verebilmek için, sağlığımızı da korumak için eldiven ve maskeyi mecbur bulduk ve bu hastalıktan dolayı da korunmayı herkese öneriyoruz.
Bona xatirê gemarê mesela bera nekem kozê me.
Koronavirüse karşı genellikle uzmanların önerdiği şekilde korunmaya çalışıyoruz. Sabunlu suyla el yıkama, işte belli topluluklar içine girip tokalaştıktan sonra kolonyayla elimizi dezenfekte etmeye çalışıyoruz. Çok fazla topluluklara girmemeye çalışıyoruz uzmanların önerisi doğrultusunda. Şu ana kadar Türkiye'de koronaya karşı alınan tedbirler yerinde ve isabetli olduğu görülmekte.
Köpük köpük oluyor.